Tolunay Kafkas, Kazakistan maçı sonunda turnuvayı üçüncü bitirmemiz gerekiyordu, üçüncü bitirdik diyerek açıklama yaptı. Tolunay Hoca'nın açıklamaları için neler söylersiniz?
Tolunay Kafkas, ben bunun futbolculuğunu bilirim, çok enteresan bir adamdı. Artistik olsun diye uçakta Kafka okur. Yaptığı röportajlarda da Confucius der ki diye başlayıp hava yapardı. Yani bu kadar sanat okuyup, bu kadar felsefe, tarih okuyup nasıl böyle bir adama dönüştü anlamak inanın mümkün değil. Babacım sen bir kulüp teknik direktörü değilsin. Elindeki oyuncularla çalışmak zorunda kalan. Sen seksen milyonluk ülkede genç oyuncu seçen ve bu oyunculardan en iyi takımı kurmak zorunda olan bir teknik direktörsün. Ne demek ya turnuvanın başında üçüncü olmayı kabul etmek? Böyle bir şey olabilir mi ya? Eğer bu niyette ve bu düşüncedeysen abi bırakacaksın bu işi, pazarda limon satacaksın.
Tolunay bildiğimiz çakma gergin. Gergin hasta ruhlu bir oğlan ama arada sırada bir şeyler beceriyor. Tolunay hem hasta ruhlu hem beceriksiz. Çakma gergin.
Tolunay Kafkas'ın röportajlarına bakıyorum da bana verdiği hissiyat ya kavga çıkacak diyorum.
Ya ne bakıyorsun kardeşim? Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Tipik bir U yirmi bir maç sonu röportajını düşünelim. Muhabir geliyor soruyor. Evet hocam maç nasıldı? Türk futbolunun temel sorunları var. Hocam elimizde Ömer Faruk Beyaz'ı var, Ali Akman'ı var, Alper'i Emirhan'ı var. Nasıl olacak? Türk futbolunun bakış açısı sorunu var. Hocam sistem? Türk futbolunda altyapı sorunu var.
Futbolun az çok içinde olan herkes bilir ki Tolunay Kafkas nereli? Cevabını biliyorsunuz. Hangi partiye siyasi olarak daha yakın ve siyasete ne kadar yakın? Bunu da biliyorsunuz. Şimdi Türkiye'de liyakat diye bir sözcük türedi son yıllarda. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Şimdi liyakatin olduğu yerde bu tür zemin kaymaları yaşanabilir. Çünkü zemin sağlam değildir. Tolunay Kafkas hangi başarının ürünü ki milli takımlar seviyesinde bu noktada yıllardır? Ben bunu sorguluyorum. Başarısızlık sürpriz mi? Hiç değil.
T F F Başkanlığı için Ufuk Akçakaya, Ramazan Ataş, Mehmet Büyükekşi, Gökhan Kızıltan, Sedat Olca, Hayati Özgül, Ayhan Sağaltıcı, Cemal Tarancı ve Hüseyin Yangın aday oldu. Öf, yangın yeri burası. <laughs> Bu seçim hakkında neler düşünüyorsunuz?
kırk yıllık tribüncüyüm. Türk futbolunda görmediğim, duymadığım bir şey yok zannederdim. Ta ki Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Adayları listesini görene, duyana kadar. Yemin ediyorum hayatımda bu isimlerin büyük bir çoğunluğunu ilk defa duydum. Birisi benim yanıma gelip de bu listeyi okusa ve dese ki bunlar Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Adayları değil de uzaya çıkacak ilk Türk olmak için başvuran arkadaşların listesi dese eyvallah der. Bu listedeki kardeşlerimize de uzay yolunda başarı dilerdim.
Demokrasi şölenimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu demokrasi şölenimizdeki adaylarımızdan bir tanesi evrakta sahtecilikten ceza almış. Bakalım okuyalım. Eski bir hakem Futbol Federasyonu Amatör Disiplin Kurulu'nda iki bin on altı tarihinde resmi evrakta sahtecilik yaptığı için altı ay hak mahrumiyeti cezası almış ve lisansı iptal edilmiş. Ama lisansının iptal edilmesine rağmen görev almaya devam etmiş. Yani buna görev de vermişler. üç ay ceza alan başka bir hakem şikayet ediyor. Bunun üzerine T F F başkanlığına aday olan hakemimizin lisansı tekrardan iptal ediliyor. Demokrasi şölenimize hoş geldiniz.
Ya Futbol Federasyonu Başkanı'nın kim olacağı gerçekten önemli değil. dokuz aday mı var? dokuzu birden başkan olsun. Sahaya da üç dört iki düzeniyle çıksınlar. Ne değişecek? Tüm T F F kadrosu aynı kalacak. Tüm Merkez Hakem Kurulu aynı kalacak. Hakemler aynı. Federasyon başkanı kulüp başkanlarından alacağı siparişlere göre karar vermek zorunda kalacak. Yayın ihalesini yönetemeyecek. Fenerbahçe'nin yirmi sekiz şampiyonluğunu tescil edemeyecek. Yani o dakikadan sonra Futbol Federasyonu isterse dokuzlu koalisyon yönetsin, isterse kibariye yönetsin yani.
Ergin Ataman, Fenerbahçe takımının mücadelesini takdir ediyorum. Ancak salonda toplu olarak bana karşı yapılan hakarete varan alaycı sloganları unutmuyorum diye açıklama yaptı. Ergin Hoca'yı niye üzdünüz? Ergin, ş, ş, Ergin, ş, ş.
Alper Çapanoğlu'yla yeni bir tarih dersine hoş geldiniz. Yıl iki bin dokuz Fenerbahçe Efes yine Türkiye Ligi basketbol final serisinde karşı karşıya gelir. İlk iki maçı Fenerbahçe iki sıfır kazanır. Seride üstünlüğü ele alır fakat son dört karşılaşmayı nasıl oluyorsa Anadolu Efes kazanarak dört iki seriyi tamamlar ve şampiyon olur. Fakat seri sonrasında yapılan doping testlerinde Ergin Ataman yönetimindeki Efes takımında iki oyuncu da doğal yollarla alınmayacak doping maddeleri kanlarında bulunur. Fakat buna rağmen şampiyonluk tescil edilir.
Ben buradan bütün Fenerbahçeli karikatüristlere bir çağrı yapmak istiyorum. Bizim karikatür tarihimizde çok önemli karakterler yaratılmıştır. Kimdir bu karakterler mesela? Arap Kadri, Bezgin Bekir, Zalak Mahmut. Artık Fenerbahçeli bir karikatüristin gergin ergin karakterini yaratması zamanı gelmiştir bence.
Final serisini izliyoruz. Ergin Ataman'a bir tepki olduğu aşikar. Fakat doğal bir tepki bu. Ne ekersen onu biçersin diye bir söz var hayatta. Karma diye bir şey var. E sen bu koskoca kulübü, bu çınarı karşına alırsan elbette seninle uğraşacaklardır. Ben öyle bir hakaret denmiş ama öyle bir hakaret duymadım. Gayet doğru sözler. Mola alsana Ergin Ataman'ın nesi hakaret mesela? Doping meselesi. Herhangi bir yanlış var mı bunlarda? Ya da bir hakaret var mı? Ben hatırlamıyorum.
Ergin Hoca incinmiş olabilir. Seri iki sıfıra gelince Ergin Ataman narin bir kır çiçeğine dönüşmüş nedense. Üstüne bir alınganlık gelmiş. Böyle çıtı pıtı yumuşacık olmuş. Ne tatlı. Yani kazanmak için saha dışında her türlü polemiğin içinde ol. Sahada taraftarı tahrik etmek için elinden geleni yap. Kaybedince kır çiçeği. Böyle papatya gibi, lale gibi.
Milli takım Uluslar Ligi C grubunda şov yaptı. Serdar Dursun milli formayla yedi maçta yedi gol atıp siu yaparken Altay hiç forma giyemedi. Neden?
Vallahi ellerinde olsa Serdar Dursun'a da S I U falan yaptırmazlardı. Yani santrafor olmadığı için mecburiyetten oynatıyorlar Serdar Dursun'u. Fenerbahçeli futbolcuların tamamını mecburiyetten oynatıyorlar. Sakallı bebek Hamit Altıntop ve kurşun asker Stefan Kuntz ellerinde olsa hiçbir Fenerbahçeli futbolcuya forma vermezler. Arkadaşlar, Doğan Alemdar'ın oynadığı bir milli takımda Altay Bayındır şans bulamıyorsa kimse bana bunu futbolun bilimsel gerçekliğiyle açıklayamaz. Sadece Fenerbahçe düşmanlığıyla açıklayabilir ki yapılan da yaşanan da budur.
Ya bırakın arkadaşlar, bu milli takımı mı konuşuyorsunuz ya? Lüksemburg'a penaltıdan gol atınca çocuklar gibi sevinen bir milli takım futbolcu grubu var. Bunu mu konuşuyorsunuz? Bırakın Allah'ını severseniz ya.
Ya Serdar Dursun kimsenin tam emin olamadığı ama sürekli skor katkısı yapan bir oyuncu. Ve adamda her şeyden azar azar var. Yani böyle karışık kuru yemiş gibi. Kafa vuruşu var, şut var, pas alışverişi var, pres var. Hiçbiri on üzerinden on değil ama her şeyden yüzer gram var. Bence çok önemli bir takım oyuncusu. Şimdi Altay oynayamadı. Mert Hakan kadroya bile alınmadı. Yani Hamit Hoca'nın, pardon Kuntz Hoca'nın vardır bir bildiği. Yani saygı göstermek lazım. Şimdi bu oyuncuların yokluğu tabii ki şu anda tartışılmaz. Skorlar iyi gidiyor. Ama daha sert maçlar oynadığımızda eksiklikleri hissedilebilir. O zaman da eleştiriler ona göre ağır olacaktır.
Serdar Dursun'un performansı takdire şayan tabii ki. Fenerbahçe'nin asla birinci forveti olarak düşünmediğimiz bir kişi. Milli takımda şov yapıyorsa milli takım gerçekten de kendini sorgulamalı. Altay Bayındır'ın oynamaması konusunda Altay bizim kalemizi korusa da olur sadece.
Galatasaray'da yapılan seçimde Dursun Özbek seçimi kazandı. E, bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Galatasaray'da Dursun Özbek muhteşem kadro kuracağım. Galatasaray'ı Bankalar Birliği anlaşmasından kurtaracağım. Kasa kolaylığı sağlayacağım vaatleriyle ikinci defa Galatasaray Başkanı olarak seçildi. Biz Fenerbahçeliler kendisini nasıl tanıyoruz? Biz kendisini YouTube'da o efsanevi üçlü çektirme çabalarıyla tanıyoruz. O yüzden diyoruz ki Dursun Özbek sahaya, üçlü çektir tayfaya. Hadi bakalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz kamyon arkası sözleri Türk edebiyatında önemli bir yer tutmaktadır. Nedir bu sözler? Rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım, alırsın Ford, olursun Lord. Bir de bu özlü ve sözlü kısa sözler vardır yazılan kamyon arkasına. Liselim. İşte bu mesela Galatasaray seçimlerine cuk oturmakta. Sonunda liseli başkanlarını seçtiler, içleri rahatladı. Peki bu ortamda mesela Fenerbahçe'ye uygun kamyon arkası sözleri nedir? Ben bir tane buldum. Cuk oturuyor. Nescafe bile üçü bir arada. Biz hala yalnızız.
Az önce karma konusunda bir şeyler söyledim. Aynı şey Galatasaray için de geçerli. Bu sene ligi nerede bitirdikleri belli. Ben seneye ve önümüzdeki sene ve önümüzdeki sene asla ve asla toparlayabileceklerini düşünmüyorum. Büyük bir girdabın içine girmiş durumdalar. Ne Dursun Özbek kurtarabilir Galatasaray'ı, ne Fatih Terim kurtarabilir. Şimdiden geçmiş olsun diyorum ve Fenerbahçe'nin önümüzdeki yıllara çok ciddi şekilde ambargo koyacağını düşünüyorum. Galatasaray'ı kat be kat ezeceğini düşünüyorum. Bunu net bir şekilde ifade edeyim.
Mesut Özil'in menajeri Erkut Söğüt, Mesut için değişen bir şey yok. Ayrılmayı düşünmüyor. Fenerbahçe'de ve İstanbul'da mutlu. İki yıllık sözleşmesi var açıklamasında bulundu. Mesut takımla antrenmanlara katılacağım diyor. E bu iş nereye gidiyor?
Ne efsane transfer süreciydi ya. Arkasından gel beraber Mesut Özil'in tezahüratlarını yaptığımız, dakikaları günleri saydığımız adamın uçağını milyonlarca kişiyle takip ettiğimiz efsanevi bir transfer. Mesut Özil transferi. Fakat bu transferde Mesut olan tek kişi Mesut Özil oldu. Aynı şeyi Arsenal'da yapmıştı. İki sene yatarak para kazanmıştı. Şimdi benzer bir şeyi Fenerbahçe'de yapıyor. Açıkçası benim içim acıyor. Ne diyelim, futbolu kafasında bitirmiş bir adamı tekrar futbola döndüremezsin. Bu Mesut Özil transferi de biz transfer fetişistlerine nefis bir kapak oldu. Bakalım bundan sonra nasıl kurtulacağız.
Artık şurası kesin. Mesut iki sene daha başımızda kalacak. Top da oynamayacak. Para da almaya devam edecek. Peki biz ne yapacağız? Bence artık kulüp olarak bizim escort sektörüne girmemiz lazım. Elimizde mesela Sosa gibi bir değer vardı. İki sene boyunca biz bu adamı escort olarak kullanabileceğimiz yerde top oynatmaya çalıştık. O ne yaptı? Alemlerde takıldı. Şimdi bizim elimizde Mesut gibi bir değer var. İngilizce biliyor, Almanca biliyor, Türkçe biliyor, dünyaca tanınıyor. Escort. Gene Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe'ye kaktırdığı Samatta ve Lemos gibi değerler de var. İspanyolca konuşuyorlar, İngilizce konuşuyorlar. Biz bu değerleri escort olarak kullanmalıyız.
Zannediyorum ki Mesut Özil'i savunan dünyadaki üç beş kişiden biri kaldım. Fakat bence bu Mesut için yine bir sinyal olmalı. Bence çok sıkı çalışıp konsantre olup gerçek Mesut Özil'i son yıllarında bütün Fenerbahçelilere göstermeli ve herkesi mahcup etmeli diye düşünüyorum. Çünkü hala bunun arkasındayım. Mesut Özil çok büyük bir yetenek ve bitmedi. Geçen program şuraya yazmıştım. Şimdi buraya yazıyorum. Bu sene Mesut'un senesi olacak. Jorge Jesus komutanlığında.
Hani asıl olan Fenerbahçe'ydi Mesut. Demek ki asıl olan Euro dolar paritesiymiş. Şimdi Jesus zaten net konuştu. Yani Mesut Özil'in kadro dışı kararı devam edecek dedi. Bundan sonra Mesut ancak formayı benim gibi Fener mağazalarından alıp giyebilir. Mesut artık sezon ortalaması sekiz asist, dört gol, üç ağız dalaşı, beş yedek kulübesinde şişe tekmeleme, on beş maç kadro dışı olan bir oyuncu haline dönüştü.